Aha. Oğlum kovalayalım mı lan?
Yok yok.
Valla.
Kovalayıp ne yapacağız?
Amına koyayım arabaya bak.
Benzin yok. <laughs> Her yer boyalı. <laughs>
<laughs> Ferrari şey var bak önde. Ön janta bak.
He.
<laughs>
Full toplama bu işte aslında.
Aynen. Gerçek toplama.
Ne durumda?
Ha?
Benzin?
Tek diş.
He.
Niye benzin mi atacaksın?
Hayır. Konvoyu kovalayak dedin ya.
Ya oğlum işte 10 lira atsalar.
Ben atayım 10 lira, kovalama.
At.
Tamam.
10 lira 20.
Tamam.
30.
Hayır. Ya böyle gidecek sandın değil mi?
Bir an.
Oğlum harbi toplama araba.
Ha. 20 lira vereceksin mi şimdi bana?
Benzin atarım.
Nasıl yani?
20 liralık benzin atarım.
Eşele gireyim at.
20 lira.
Ha.
Ya siktir git.
Gel la gel at oğlum, benzin yok.
Ya mal mısın dalga geçer gibi?
Oğlum 20 lira ne? Yarım litre işte bayağı götürür.
Ya salak salak konuşma.
Oğlum bak 2.4 yakıyor 100 kilometrede. 2.5. Yani nereden baksan bir 20 kilometre götürür beni yarım litre.
Boş ver.
O paramı ver.
Oğlum o... Tamam IBAN at.
Telefonum bozuk.
Şansına küs. Toros'a vurma.
Amını sikeyim.
Oğuz olsa geçerdi.
Paramı ver.
Yok.
Paramı ver paramı.
Yok.
Burada indiririm diyeceğim de evin çok yakın buraya.
Ha inerim ki şimdi.
<laughs> Ha?
İnerim.
İnme inme. Yeni bir açı deniyorum. Onunu sikim ne oluyor lan?
Oğlum. Önünü patlak lan.
Kaç amına koyayım. <laughs>
Niye öyle geldi lan o?
Korktum kanka ne bileyim. <laughs> Oğlum ne olur ne olmaz patlatır bana.
Tabii ya.
Var ya arada kalırız anasını satayım. Bir şey diyeyim mi? Daha gelmeye devam etse şuraya vura çarpa basıp gaza girecektim bu arada.
Kanka tabii tabii.
Sıfır şaka.
E mecbur.
Yapacak bir şey yok. Öleyim mi?
Ben de inip koşardım.
<laughs> Amına koyayım motordan ben de inip koşsam ya öleceğim yoksa.
<laughs> Ya salak.
<laughs> Boşa alayım bari. Amına koyayım. Ne zaman boşa alsam yeşil yanıyor. Dayı korkuttun bizi be. <laughs> Hadi benzin al.
Ne?
Benzin al, benzin.
Ya saçmalama.
Oğlum yarım litre de olsa olur be.
Ya yok oğlum.
Oğlum gel gel. Alacaksın mı?
Ya hadi o zaman.
Hadi hadi benzinimi ver. Ha? Gönlünden koptuğu kadar.
Gönlümden bir şey kopmuyor. BP kulübü üye olalım mı biz de? Olabilir.
40 mı ödedin? Tamam. Kanka bu beni nereden baksan 30 kilometre götürür.
Bir yer çalışıyor gibi hissettim, müşteriye veriyorum.
<laughs>
Ben işten çıktım, işten aldı beni.
Bir litre bile etmiyor. <laughs> Kolay gelsin abi. Hadi gel evine kadar bırakayım bari.
Bırak bari. Isınınca ses iyi oluyor la.
Ha, değil mi? Normalde kasılıyor gibi sesi.
Aynen.
Bir de bir iki aydır çalışmıyor ya motor.
He.
Onun da alakası var yani. Ya yeni...
Yoktur.
Ha?
Yoktur.
Vardır.
Yoktur. İndir. İndir indir.
İndireyim mi?
İndir.
Emin misin?
Ya Neco hadi.
Emin misin? Hadi indirdim. Oğlum nasıl indi amına koyayım? Aydın görüşürüz kanka, Allah'a emanet.
Kanka.
Aydın bay bay.
Belki gece içeriz.
Ha?
Belki gece içeriz.
Gece çağıracaksın mı beni? <laughs> Tamam. Tamam. Dur şunun ayaklarını kapatalım da. Allah. Lan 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 patlıyorduk ha. Bir ayaklık kapatacağız diye yaptığımız şekillere bak anasını satayım, gidiyorduk. Oh be, zinciri yağladım bak ne kadar güzel. Bak. Aha. Abi önünü keser miyim ben senin? Abi bir kesebilir miyim ben de ya?
Abi, abi var mı bir şey be? Dur ben şunu atlayayım. Abi var mı bir şey? <laughs> Valla. Abi bir benzin parası be. <laughs> Abi biraz bir benzin. Takip ederim abi. Eyvallah abi. Haydi Allah'a emanet. <laughs> Aha 10 liraymış lan. Oğlum ya. 10 lira. <laughs> Neyse. Ceza yemezsek şu kırmızı ışık ihlalleri vesaire Word. Abi bakayım şunu açayım ya. 10 yazıyor ama. Lan dur. Bakalım. Hop. Lan parayı yırtmayalım. 10 lira abi. Kısa günün kârı, hadi bakayım. <laughs> Lan bunu cebime mebime koyayım ya. <laughs> Lan oğlum ya, güzel bir gündü. Hop, burası sıkıntı. Yolumu uzattığıma değdi mi? Galiba değdi ya. Haydi çao çao. Abi arkadaş 40 lira attı. Şeyden de konvoydan da 10 lira aldım. Bilmiyorum gözüküyor mu? Takipte kalın. Haydin sağlıcakla. Bay bay.